Hakikaten Yavuz Bahadıroğlu kalemiyle bu işin tam bir fedaisiydi. Ve hiçbir zaman da kaleminden herhangi bir inkisar, sapma olmadı. Ve kalemini bu noktada tam sırat-ı müstakim üzere yaşadı ve yaşattı. Ve bugün de az önce Diyanet İşleri Başkanımızın da ifade ettiği gibi Hakk'a uğurluyoruz. Rabbim yar yardımcımız olsun inşallah. Bizim de geleceğimiz ve gideceğimiz yer yine burası. Ben ailesine ve tüm dava arkadaşlarına, dava arkadaşlarımıza aynı şekilde sabırlar diliyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun. İnşallah imanla, Kur'an'la bu yolculuğu hepimize nasip etsin diyorum. El Fatiha.